Bakalım Araplarda isim verirken nasıl bir bakış açısı varmış, onu anlatan bir hatıramız. Sirru esma'il Arabi kadimen. Se'elel Utbiyyu Arabiyen. Ma balul Arabi semmet ebnâeha eseden ve nemiran ve kelben ve semmet abideha mübareken ve salimen. Evet, el cevap li'enneha semmet evlâdeha li'a'dâiha ve semmet abideha li'enfusiha. Evet, bakalım burada isimlere dair nasıl bir konuşma cereyan etmiş. Se'elel Utbi. Evet, Utbi sordu. Evet, Utbi kim? Bakalım şuradan. Evet, fakihun ve alimun müslim. Vülide bil Endelüs. Evet, Endülüs'te doğan Müslüman alim, fakih birisiymiş. Kime soruyor? E'rabiyen. Evet, bir bedevi Araba. Tabi isimlerle ilgili özellikle dilin inceliği, özüyle ilgili şeyleri o zamanki toplumda bir insan ne kadar çok bilgili olursa olsun ne yapıyorlarmış? Bedeviye soruyorlarmış. Burada da öyle bir durum var. Her ne kadar Müslüman alim olsa da işin ehli Bedevi Araplar olduğu için ona bir soru yöneltiyor. Ne diyor? Mâ bâlül Arap. Bel akıl demek. Buradaki kullanımı Arapların aklı değil tabi. Mâ bâlü sorusu olursa Araplara da ne oluyor? Yani Arapların neyi var? Semmet, semme isim vermek. Ebnâehe. Evet, İbnün, ebne çocuklarına isim veriyorlar. Ney? Eseden. Tabi cahiliye dönemi olan bir durumdan bahsediyor. Çocuklarına aslan diyorlar. Nemiran, kaplan diyorlar. Ve kelben, köpek diyorlar. Yani ne oluyordu Araplara çocuklarına aslan, kaplan, köpek isimleri verirken? Ve semmet abideha. Evet, abid. Abd kelimesinin çoğulu. Evet, abid. Kölelerine ise ne adı veriyorlar? Mübarek ve salim. Yani mübarek zaten biliyorsunuz. Salim ise barışçıl. Yani düşmanlığı olmayan, insanlarla iyi geçinen demek. Evet, burada soru ilk bakışta anlamsız gelebiliyor. Yani bir insan kendi çocuğuna kötü isim verip kölesine iyi isim mi verir? Normalde tam tersi olması lazım. İnsan kendi çocuğuna iyi isim verir.
kölesine kötü isim verir. Ama burada ilk bakışta ters bir durum var. Yani işler yolunda gitmiyor. Tabi Utbi bu durumu görüyor. Kafası almıyor. Yani böyle bir şey olamaz diyor. Kötü isimler size, iyi isimler başkasına. Evet, Bedevi ne cevap veriyor? لِأَنَّهَا سَمَّتْ اَوْلَادَهَا لِأَعْدَائِهَا. Evet, cevap geliyor. Çünkü onlar isim verdi çocuklarına. Kim için isim verdi? لِأَعْدَائِهَا. Düşmanları için. وَسَمَّتْ عَبِيدَهَا. Kölelerine ise isimlerini kendileri için verdiler. Ha, o zaman şimdi ortaya çıkıyor. Neden çocuklarına Esed, kaplan, köpek demişler? Kendilerini düşündüğünden değil. Yani çocukların o isimlerini düşmanları duyduğu zaman aha kaplan geliyor, aha aslan geliyor. Karşı tarafı ürkütmek, korkutmak için. Yani mesela bizde birinin adı Kabadayı olsa, ne bileyim Süpermen olsa vesaire olsa, yani ne deriz? Bir garipseriz yani, bu kim? Dolayısıyla burada da isimleri verirken karşı tarafa olumsuz etkisi, olumsuz algısı olacağı düşünülerek verilmiş. Aynı şekilde mübarek, salim niye deniyor? Köle itaatkar olsa mı iyidir, isyankar olsa mı? Sonuçta isimlerin insan fıtratı üzerinde etkisi var. Sen bir ins- mesela bir adama kırk kere salak desen salak olurmuş derler ya. Ya da deli desen akıl, aklı başında olan birine kırk kere kırk gün kırk farklı kişi deli deli deli, deli dese deli olabilir. Aynı o şekilde sen bir kişiye de mübarek dediğin zaman veyahut da salim, barışçıl dediğin zaman düşünsene çocukluğundan büyüyene kadar herkes muhatap olduğu herkes ona iyi isimle şey yapıyor. Bu sefer ne olur? Bu isimler adam mübarekleşir. Adam e, yumuşar. Dolayısıyla bu isimleri kendileri için veriyorlar. Yani bize mübarek olsun. Bize düşmanlık yapmasınlar. Bize kavga gürültü yapmasınlar diye bu isimleri vermişler. Evet, bu noktada ilginç bir bakış açısı var. Burada isimlendirme biraz kültürel yönden olmuş. Yani millet yönüyle, toplum yönüyle olmuş. Demin bizim verdiğimiz örnekler genellikle din yönüyleydi. Yani işte Allah'ın isimleriyle ilgili olsun, işte Muhammed, işte Hasan Hüseyin vesaire örnekleri olsun. Genellikle din kavramı üzerinden isimlerin şekillenmesiydi. Burada ise verilen isimler biraz daha toplum, millet kültürü babında eline alınabilir. Tabii günümüzde bu şekilde bir anlayış var mı? Ee, olduğu söylenemez ama çok ilginç. Yani burada şunu söylemekte fayda var. İşte bizim Araplarla ihtilatımız, iç içe olmamız arttıkça e, ister istemez isimlerine muhatap oluyoruz. Yurt dışında da bulunuyoruz. Sonuçta bakıyoruz Türk toplumuna, e, Müslümanlığı o diyarlardan almışız. Ama işte Muhammed ismi, işte Ali ismi, Osman ismi, Hasan Hüseyin, yani her ne kadar sonradan dizilerle, moderniteyle garip grup isimler çıksa da yine bu isimlerin varlığı azımsanamayacak kadar çok. Ama ilginç olan, Araplarla arkadaşlar olan var mı bilmiyorum. Bizim kullandığımız kadar çok o isimleri kullanmıyorlar. Yani mesela bizim okulda aklıma gelen mesela Suheyb Hoca var. Mesela Suheyb. Ha, olabilir o, onun bir geçmişi mesela Kuteybe diye isim var. Veyahut da e, işte Hamdu, Halef. Yani bizim hiç kullanmadığımız kenarda köşede kalan isimler kullanıyorlar. Yani açıkçası biz çok daha onlardan benimsemişiz bu isimleri. Bu yönüyle de farkımız var. Çevresinde Arap arkadaşları olup böyle enteresan isimleri olan var mı söylemek isteyen? Mesela siz ne görüyorsunuz? Dediğim gibi mi?
Hocam bizde de şu şekilde, hocamızın adı Esed ama şu şekilde yapmışlar. Esedüddin, dinin aslanı şeklinde.
Evet. Mesela Esedüddin tarihte sahabeler vesaire öyle bir isim yok mesela. Esedüddin. Evet. Var mı farklı örnek?
Hocam kız arkadaşlarımıza da genel olarak isimleri Ala, Rama, Biha, bir tek Sündüz bana yakın gelmişti ilk başta.
Bayanlar
Onun dışında bu şekildeler.
hangi isimleri dedi?
Dua, Menar, Ala,
Bir tek tek alayım, duyamıyorum.
Ala, Rama, Biha, Dua, Menar, Sündüz.
Ha, bunlar senin bizzat bayan Araplardan duyduğun isimler.
Evet hocam, arkadaşlarım.
Evet. Yani onlara şunu diyebilirsin. Biz Türk olmamıza rağmen sizden daha çok Peygamberimiz, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in isimlerine sahibiz. Ama onların isimlerine bakıyorsun, çok daha uzakta. Yani bu da bizim bu davayı ne kadar çok sahiplendiğimizin göstergesi olsa gerek.